Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'a hoş geldiniz. Ben Venom, yanımda arkadaşım Abuzi var. Birlikte bugün Tehlikeli Yarış'ta birlikteyiz. İlk yarışçı Blabla arkadaşlar, Apollo Intenza ile yarışıyor. Puanları göster Abuzi.
Ben ne göstereyim? Dur bakalım önce bir tehlikeli yarışta kaçıncı sezondayız? Kaçıncı yarış yapılıyor bugün? Kimler yarışacak? Önce onlardan bir bahsetsene.
Ya ne fark eder? Bahsedeceğiz herhalde. Önce puanlardan başlayalım dedim.
Çok cahilsin Venom.
Neden?
Tamam hadi neyse puanlardan başlayalım.
Ne olur ki bunun puanlardan başlasak?
He he tabi tabi bir şey olmaz tabi tabi. Al sana puanlar.
Evet, B grubunda Bebelek yirmi dört puanla birinci sırada arkadaşlar. Sonuncu sırada da Kaptan ve Kamil Dayı var. Blabla'nın on yedi puanı var sekizinci sırada. Bugünkü diğer yarışçılarda Bebelek, Thor, Kamil Dayı ve Kaptan Amerika arkadaşlar. Ha, bu arada tehlikeli yarışta beşinci sezonun seksen sekizinci yarışındasınız arkadaşlar.
He he tabi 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 tabi.
Ne tabi tabisi. Bu arada Blabla oraya bir fena çarptı ama o, araba sağlammış sağlam. Yalnız arka stop lambası kırılmış sağdaki.
Pervane vurur, pervane vurur. Aa vurdu gördün mü?
Sen büyük pervaneyi kastetmiştin değil mi?
Evet ama olsun öbürküler de pervane sonuçta. Nasıl biliyorum canım?
Blabla son sıralarda. O tekerden geçerse bence bitirir.
O tekerden geçerse bence aşağıdaki pervanelere takılır. Orada biraz düşünür. Çünkü Blabla çok düşüncelidir. Sonracığıma orada biraz düşünürken pervane buna bir vurur. Araba bam güm patlar.
<laughs>
Hop buraya da geldik. Oo, pervaneler varmış. Hemen buradan kaç. Ay, kaçamadım. Zor yeri geçip burada patlıyorum. İnanamıyorum Flash. Sen inanabiliyor musun?
Oluyor böyle şeyler dostum.
Hep de bana oluyor ama.
Sıradaki yarışçı Thor arkadaşlar. Aston Martin Vulcan ile yarışıyor. Thor'un kaç puanı var Abuzi?
Thor'un yirmi iki puanı var. Birinci sıradaki Bebelek'in yirmi dört puanı var. Bugün Bebelek de yarışacak. Eğer Bebelek hiç puan alamaz da Thor da birinci olur üç puan alırsa B grubunun yeni birincisi kim olur?
Thor mu olur?
Evet Thor olur. Ama Bebelek bugün e, ikinci olursa, ikinci olursa bak bak nereye gitti bak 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 bak. Yarıştan elendi bile işte elendi bile. Thor geçmiş olsun Thor.
Şuradan devam edebilirim. Henüz bir şey bitmiş değil.
He doğru söylüyor.
Evet. Hı hı. Şanslı. Oradan geçecek yer varmış.
Ne diyordum ben? Bebelek bugün iki puan alırsa Thor birinci bile olsa Bebelek yine birinci olur.
Evet. Ama Bebelek bir puan alırsa, Thor üç puan alırsa puanları eşit olur.
Evet doğru. Aferin be. Ne güzel beynimiz güzel çalışıyor değil mi? Çok zor matematik hesaplarını bile yapabiliyoruz.
<laughs> Bu kadarcık matematiği herkes yapar.
Doğru diyorsun. Beynimi bile kullanmama gerek yok aslında. Ben beynimle düşünmedim zaten o matematik hesabını. Burnumla bile yapabilirim.
<laughs> Ben de dalağımla düşündüm, dalak. Dalağımla düşündüm. Ha.
Aman ne komik. Dalağıyla düşünmüş.
Komik de be. Ben çok güldüm kendime.
Evet komikti. Keşke onu ben deseydim ya.
<laughs> İşte bu da komikti.
Komik miydi? Vay iyi.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Oo Sincap Akiltos, hoş geldin.
Sincapçık ne işin var bakalım burada?
Geçiyordum da bir uğrayayım dedim. Ne var ne yok?
Gördüğün gibi yarış sunuyoruz.
Evet evet, ben de dışarıda bakıyordum. Henüz kimse tamamlayamadı galiba parkuru.
Daha bu ikinci yarışı ya.
Ne doğru doğru. Bula bula yarıştı değil mi?
Evet evet.
He Sincap gelmişken sen şurada iki dakika dur da. Benim bir işim var ya, birazdan gelirim.
Ne işin var? Nereye gidiyorsun?
Bir yüzümü yıkayacağım, çok bunaldım.
Tamam tamam hadi git. Abuzi ile beraber sunarız biraz. Değil mi Abuzi?
Tabii tabii hadi otur bakalım. Tora pervane bir daha vurdu. Tankın üstüne kondu. Uğursuz sincap hep senin yüzünden.
Benimle ne alakası var?
Bak sen oraya oturdun, Thor'un arabası patladı. Demek ki seninle alakalı.
Batıl inanç bu. <laughs>
Sıradaki yarışçı B grubunun en az puan alan, dolayısıyla en beceriksiz yarışçısı.
Öyle deme canım, ayıp ama. Neden beceriksiz olsun ki?
Becerikli olsaydı çok puan alırdı.
Sen de bir ara sonuncuydun. Beceriksizliğinden dolayı mı?
Yo ben başka.
Ee, hemen ben başka.
Susar mısın Sincap? Ben seninle konuşmuyorum. Burada bilgi vermeye çalışıyorum. Tamam beceriksiz demiyorum. Sözümü geri aldım.
Aferin, iyi edersin.
Kaptan Amerika B grubunun sonuncusu arkadaşlar. Keltoş dayı da sonuncu. Bugün hangisi yarışı tamamlayıp puan alırsa birbirlerinin önüne geçecekler. Sonunculukta tek kişi kalacak.
Arabası da efsane bir araba. Mitsubishi Lancer Evo.
Evet, rally yarışlarında en çok kullanılan arabalardan biri.
Evet evet.
Kaptan Amerika B grubunda sonuncu sıradasın. Ama utanma, utanmana gerek yok.
Utanmıyorum ki zaten Abuzi. Bunda utanılacak bir şey yok.
Hey, bunda utanacak bir şey yok. Hiç utanma yok bu adamda ya. Nasıl süper kahraman bu?
E bunda utanılacak bir şey yok.
Ne demek yok, sonuncu. Ben sonuncuyken insan içine çıkamıyordum. Herkes benimle dalga geçecek sanıyordum.
Hadi canım. Hiç umurunda bile değildi.
Evet umurumda değildi. Çünkü sonunculuktan kurtulacağımı biliyordum. Yoksa öyle olmazdı yani. Neyse Kaptan Amerika bak aklını başına al. Bugün puan alamazsan Keltoş dayı da seninle beraber aynı puana sahipsiniz. O da bugün yarışacak. O puan alırsa ne olur biliyor musun? Tek başına sonunculukta kalırsın öyle ağaç gibi, odun gibi kalırsın orada.
Öyle uzun cümle kurdun ki daha adam sana bir cevap veremeden patlattı zaten arabayı.
Kendi bilir kardeş. Keltoş dayı geçsin de kaptanı görsün gününü kaptan.
Senin ne alıp veremediğin var kaptanla.
Oo, kim yarışıyor? Bebelek mi? Evet, Bebelek yarışıyor. Kendi küçük ama büyük bir yarışçı kendisi. Hangi arabayla yarışıyor Abuzi?
B grubu lideri Bebelek. Bramham ham ham ham. Bramham'la yarışıyor.
Bramham güzel bir araba. İzleyelim bakalım.
Tamamdır, ben geldim.
Tamam, hoş geldin. Madem sen geldin ben gidiyorum. Hadi size kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sincapçık. Hadi güle güle.
Bebelek yarışıyor arkadaşlar.
Evet biz söyledik zaten.
Tamam. Bebelek, B grubunda lidersin. Thor da hemen peşinden geliyor. Ne diyorsun? Thor sana rakip olabilir mi? Ses yok.
Duymuyor, bizi duymuyor.
Bebelek, bizi duyuyor musun? Duyuyorsan duyuyorum de. Duymuyorsan duymuyorum de. Yok, bu biraz saçma oldu. Duymuyorum deme. Yani duymuyorsan bir şey demene gerek yok.
Duymuyorsa zaten bir şey diyemez. Duymuyor çünkü.
Tamam. Öyle işte, ben de onu diyecektim.
O zaman şey yapalım. Ben bebelek olayım, sen babası ol. Joker ol.
Ha, tamam hadi. Hadi çocuğum, hadi çocuğum.
Çocuğum nedir ya?
Joker çocuğum diyor ya çocuğum. Ben de çocuğum diyorum.
Tamam. Babacığım, babacığım benim. Canım palyaço babam benim. Ben seni çok seviyorum. Şimdi senin için birinci olacağım babacığım.
Tamam çocuğum. Benim için birinci ol çocuğum. Bu yarıştığın arabalar o kadar pahalı, o kadar pahalı ki senin yüzünden fakir olacağız çocuğum. Patlatıp durma arabaları çocuğum.
Merak etme babacığım. Ben de senin gibi çok cimriyim. Cimri bir çocuğum ben. Bu arabalara para veriyoruz ama bak nasıl birinci oluyorum. B grubunda liderim lider. Daha çocuğum bacak kadar boyum var ama liderim. Bak yine yarışı bitiriyorum babacığım.
Aferin çocuğum benim. Aslan çocuğum benim.
İşte bitirdim babacığım, senin için bitirdim. Canım palyaço babam benim.
<laughs> Bir dakika elli saniyede tamamladı bebelek. Aferin çocuğum.
Bir şey değil babacığım.
<laughs> Thor yarışı tamamlayamayınca Bebelek de şimdi tamamladı ya, çok büyük avantaj elde etti.
Evet, şimdi aynısını bakalım Keltoş dayı yapabilecek mi?
Evet, Kaptan Amerika ile puanları aynı ve ikisi de son sıradalar. Kamil dayıyla Kaptan Amerika. Kaptan Amerika yarışı tamamlayamadı. Büyük bir avantaj elde edebilir ve Kamil dayı bu yarışta puan alınca.
B M W Z dört ile yarışıyor Keltoş'un öptüğümün dayısı. Bakalım neler konuşuyorlar, bir dinleyelim. Evet, mikrofonlarımız Keltoş dayının arabasında.
Evet Kamil dayı, ben de senin gibi sonuncu sıradayım. Denemek lazım yeğenim, böyle her yarışta deneyeceksin işte, puan almaya çalışacaksın. Ben sonuncu sıradayım ama hiç pes etmiyorum bak. Bak nasıl girdim emme.
Bu yarışta puan alırsan kurtulacak mısın Kamil dayı sonunculuktan? Bilmiyorum ki yeğenim. Şimdi kaptan da yarışıyor ya. Kaptan da yarışacak. E, o yüzden yani o, o kazanamaz da ben kazanırsam onu geçerim. Ama o birinci olursa e, ben ne yaparsam yapam gene sonuncu sırada kalırım yeğenim. Anladım Kamil dayı. Hadi bakalım şurayı da bir geçen bakalım. Burada da ah, la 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 kaç la kaç la kaç. Hah kaçtık. Pervane bir tane yapıştırdı emme. Yandan bir tane yapıştırdı. Bir şey yok bakalım şimdilik. Şuradan da bir uçuverem. Heh. Güzel. Halk yeğenim güzel gidiyoruz le. Evet Kamil dayı. Dur bakalım. Dur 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 dur. La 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 la. La la la. La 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 vurma la pervane vurma la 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 tank vale vurma la la dur la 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 patlamadı. Evet Kamil dayı. Kaç kaç kaç. Heh kaçam kaçam buradan kaçam. Heh. Oh be patlamadı la. Patladık dedim de. Evet çok şanslısın Kamil dayı. Aha bitiriyoruz bakalım. Bitiriyoruz bakalım. Heh şuradan bir zıplayayım da dangalak dungalak bir iş yapmazsam yarışı bitireceğim yeğenim. Hadi Kamil dayı bir şey kalmadı. Ha şurada da roketleyeyim de üç beş saniye la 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 üç beş saniye erken bitirem dedim de la. Ha iyi ki bu paraşütü veriyorlar la. Yere çakılmak çok kötü yeğenim.
Kamil dayı iki dakika yirmi iki saniyede tamamladı. Bebelekten daha geç tamamladı ama iki puanı alıyor çünkü ikinci oluyor.
Evet, Keltoş'un öptüm dayısı güzel yarıştı bence.
Evet, harika yarıştı, harika.
Beşinci sezonun seksen sekizinci yarışında Bebelek Braham ile yarıştı ve birinci oldu arkadaşlar. Puanı yirmi yediye çıkardı. En yakın rakipleriyle arasındaki puan farkını beşe çıkardı Bebelek.
Evet, Kamil dayı da B M W Z dört ile yarıştı arkadaşlar. İkinci olmayı başardı. Puanını on yediye çıkardı. Kaptan Amerika tek başına sonuncu artık B grubunda.
Bir yarışın daha sonuna geldik. Başka maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın, hoşçakalın.